Saygıdeğer basın mensupları, yeni yılınızı kutluyorum öncelikle. Bugünkü konularımız Türkiye'deki Suriyeliler ve Suriye'de olup bitenlerle ilgili bazı değerlendirmelerde bulunacağım. Türkiye'nin 2019 yılında karşılaşabileceği en önemli risk ve tehditler bu iki konu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Suriyelilerin Türkiye'de kalışını değil, dönüşünü öngören bir strateji uygulanması lazım. İki, Türkiye'de ağır bir ekonomik kriz yaşanırken, iğneden ipliğe her şey zamlanırken, vergiler artarken, halk, normal sıradan halk inim inim inlerken, Türkiye'den bu kadar paranın Suriyeli mültecilere ayrılması elbette toplumda rahatsızlık yaratıyor ve eleştiri konusu haline dönüşüyor. Suriyeli konusu sadece bir siyasi bir konu olmanın ötesinde bir güvenlik ve toplumsal bir konu haline dönüşüyor. Hükümetin bazı itirazları farklı değerlendirdiğini görüyoruz. Bu konuyu gündeme getirenleri ırkçılıkla suçladığını ve ırkçılık kulpu taktığını üzülerek görüyoruz. Şunu açıkça söyleyelim. Türkiye'de herhangi bir siyasi parti, hangi parti olursa olsun bunların tabanının %90'ı Suriyeliler konusunda itirazda bulunuyor. Siz bu mantıkla giderseniz o zaman toplumun %90'ını ırkçılıkla suçlamış olursunuz. Böyle bir yanlışa düşmeyin, anlamaya çalışın konuyu. Somut bir önerim var. 2019 yılında devam eden ekonomik krizin yaygınlaşarak süreceği de dikkate alınarak ve toplumda bu konuda olabilecek itirazlar da dikkate alınarak Türkiye'nin bir kaynak bulması gerekiyor. Olup bitenlerin sebebine dönmek istemiyorum çünkü sebepler belli. Ama bir kaynak bulmamız lazım. O kaynağı da nereden bulabiliriz diye düşündüğümüzde iki tane yere müracaat edebiliriz. Bunlardan bir tanesi Arap Ligi'dir. Çünkü gelen insanların çoğunluğu Arap'tır. Ve Arap Ligi önümüzdeki birkaç ay içerisinde yeniden Esad rejimini Arap Ligi'ne davete hazırlanıyor. Madem Suriye'ye sahip çıkıyorlar, çıktıklarını gösteriyorlar. Madem yeni rejimle tekrar bir diyalog kanalı kuruluyor, o zaman Arap Ligi'nin külfet paylaşımı konusunda mültecilerin durumuyla alakalı olarak Türkiye'ye yardım yapması lazım. Bunun için de Türkiye'nin bir karar tasarısı hazırlayıp bu mecrada yürütecek ortaklar bulması gerekir. Birincisi bu. İkincisi yine külfet paylaşımı konusunda İslam Konferansı Teşkilatı'nın tutumudur. İslam Konferansı Teşkilatı da bu zamana kadar Suriyeli mülteciler konusunu gündeme getirmiş ama somut herhangi bir katkıda bulunmamıştır. Keza benzer şeyin İslam Konferansı Teşkilatı tarafından da yapılabilmesi amacıyla Türkiye'nin bu teşkilata külfet paylaşımı konusunda ikinci bir karar sunması gerekir ve destek alması lazım. Eş zamanlı olarak Esad yönetiminin alanlarında güvenlik önemli ölçüde sağlanmış bulunuyor. Hal böyle olunca Suriyelilerin güvenlik sağlanan yerlere dönüşlerinin kolaylaştırılması amacıyla Esad yönetimiyle ve rejimle de bir diyaloğun sürdürülmesi önem ve öncelik taşıyor. Aksi takdirde sadece Avrupa Birliği'nden geleceği beklenen paralarla bu işin dönmeyeceği, ekonomik krizde ciddi bir sosyal soruna dönüşeceği göz ardı edilmemelidir. Bu konudaki duyarlılığımızı tekrar ben şahsen paylaşmak istiyorum. Bu konuyla ilgili Türkiye'deki Suriyeli mülteciler konusuyla ilgili ilk açıklamayı bu mecliste yaptığımda bazı çevreler itirazlarda bulunmuştu. Bunu ısrarlı bir şekilde gündeme getiriyorum. Türkiye'nin bu maliyete tek başına katlanabilmesi ve bunun maliyetinin vergilerle, zamlarla halka yansıtılması doğru bir yaklaşım değildir. Halk da buna tepki gösteriyor. Bu tepkinin doğru anlaşılması ve ona ilişkin doğru bir adım atılması önem taşımaktadır. İkinci konu ABD yönetiminin zikzakıdır Suriye'deki çekilme konusunda. Trump yönetimi, Trump tweet atıp 19 Kasım'da Suriye'den hemen çekileceğini açıkladığında ben bir açıklama yapmıştım. Amerika'nın önceki yönetimlerinin benzer bir şekilde Afganistan'da ve Irak'ta da çekilmeyi gündeme getirdiklerini ama yerel aktörlerin ve bazı uluslararası aktörlerin daha sonra devreye girip bu iki ülkede de bakiye kuvvet bırakılması yönünde baskı yaptıklarını ve bakiye kuvvet bırakıldığını açıklamıştım. Benzer şeyin Suriye'de de olacağını, Trump'ın açıklamasının gerek yereldeki bazı güçler tarafından gerekse uluslararası bazı aktörler tarafından yumuşatılacağını ve sonuçta tam manada hızlı bir çekilmenin söz konusu olmayacağını söylemiştim. Bugün gelinen noktada budur. Önce bir ay içerisinde çekilme olacağı açıklandı. Trump yönetimi daha sonra baskılara maruz kalınca 4 ay içerisinde çekilmenin olacağı söylendi. En son Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un yapmış olduğu açıklamada da şartlı bir çekilmeden bahsediliyor. İki tane şarttan bahsediliyor. Bir, IŞİD'in tamamen yenilmesi.
İkincisi ise ABD'nin Suriye'de IŞİD'e karşı kullandığı PKK ve YPG'nin güvenliğinin garanti altına alınması halinde çekilmenin olacağı belirtiliyor. İşin içinde başka faktörler de var. Ve İsrail'de yapılan görüşmelerde de şunu görüyoruz. İsrail'de ABD'nin bölgeden çekilip Suriye'yi İran'a teslim etmesini ve Hizbullah'a teslim etmesini istemiyor. Ben bunları baştan söylemiştim. Onun için Türkiye'nin bu bölgeye dönük yapması muhtemel operasyonuyla ilgili bütün denklemleri iyi hesaplaması gerekir. Sonuçta ABD'nin orada IŞİD'le mücadele amacıyla sadece bulunmadığı bu açıklamalarla bir kere daha ortaya çıkmış oluyor. Fırat'ın doğusundaki alanı ABD korumak istiyor, o yapının dağılmasını istemiyor. Ve ABD'deki bizim tırnak içinde tarif edebileceğimiz derin devlet, İran'ı bölgeden uzaklaştırmak için ABD'nin askeri mevcudiyetinin az da olsa bölgede devam etmesi yönünde karar veriyor. Bu mülazaların doğru yorumlanması ve Suriye'deki sürecin bir şekilde doğru bir şekilde okunabilmesi amacıyla doğru bir noktada durulması gerekir. ABD'nin çekilme kararının açıklanmasının ardından PKK ve YPG yöneticilerinin bir anda Esad'la görüşmelere ve Esad yönetimiyle görüşmelere başlaması ve oraya yaklaşması ve akabinde çıkan bazı spekülasyonlar önemli bir şekilde incelenmesi gerekir. Bizim anladığımız kadarıyla PKK Fırat'ın doğusunda Suriye'nin sınır kapılarını ve oranın güvenliğini sağlaması karşılığında orayı devretmek istiyor ve akabinde de Suriye'nin yeni anayasasında otonom bölge istiyor. ABD'nin bu kararı buradaki PKK-YPG ile Esad rejimini daha da fazla yakınlaştırıyor. Türkiye'nin muhtemel operasyonunda bu değerlendirmeleri iyi analiz etmesi lazım. Daha önce 50 defa söyledik, hiçbiri dikkate alınmadı. Esad yönetimi, meşruiyeti tartışılsa ki tartışılıyor, ona rağmen kağıt üzerinde bile olsa bununla bir kanal açılması ve Suriye'deki bundan sonraki sürecin eşgüdümlü yönetilmesi önem taşımaktadır. Bu mültecilerin geri dönüşü açısından da önemlidir. Suriye'nin geleceğinin şekillenmesi açısından da önemlidir. Bu konuların da iyi irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sorusu olan.
Evet. Bir şey söyleyeyim. Şimdi bazı açıklamalar yapıldı yerli yersiz. Ben herhangi bir kişiyi referans etmeden, herhangi bir kişiye referansta bulunmadan birkaç şey söylemek istiyorum. Siyasete girerken eleştirisi minimum bir IQ'ya dayanmayan siyasi zübüklerin yapacakları eleştiriye cevap verip onların seviyesine inmemeye yemin etmiştim. Siyasi fırıldakçılara, omurgasızlık konusunda yılandan daha tehlikeli olanlara bir cevap vermeyeceğimi söylemiştim. Benimle ilgili yapılan eleştirilere de cevap vermeyeceğim. Hepinize saygılar sunuyorum.